Herkese merhaba. Değerli Develi halkı. Develi Canlı Haber ailesi olarak ilçemizi geziyoruz programlarına devam ediyoruz. Bugün sizler için Develi Zile Mahallesi'ndeyiz. Zile Mahallemizde eski belediye binamızın olduğu yere kurulmuş olan Avrasya Kayseri Develi Zileli Kadınlar Derneği Kültür Evi'ndeyiz. Sizlere bugün Kültür Evi'ni tanıtmak için buradayız.
Ben on tane tencere camı getirdim.
Yanımızda Zile Kadınlar Derneği Başkanı Filiz Hanım var. Filiz Hanım merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler siz.
Çok teşekkür ediyorum. İyiyiz. Ee, Filiz Hanım, az önce biz gezdik içeriği. Şimdi e, takipçilerimize de göstereceğiz. Ee, güzel bir çalışma yapmışsınız.
Evet.
Ee, böyle bir şey yapmak nereden aklınıza geldi acaba?
Evet, e, eskiden beri ben köyümüze çocukluğumdan beri gelirim. Yazları gelirim daha doğrusu. Artık son zamanlarda yapılabilecek çocuklar için hiçbir faaliyet kalmadığını gördük. Onun için çocuklar için ne yapabiliriz diye arkadaşım, çocukluk arkadaşım Bilgehan Köhler ve Filiz'le birlikte bir e, etkinlik yapmayı planladık. Ne yapabiliriz dedik. Çocuklar için bir festival, bir bayram buluşması. Hem e, görmediğimiz akrabalarımızla, komşularımızla yeniden iletişime geçmeyi düşündük. Hem de çocuklarımız eğlenceli bir zaman geçirsin istedik. Bunun için beş yıl önceden başladık böyle bir festival yapmaya.
Bize e, odaları, odaları gösterebilir misiniz?
Tabii ki gösterebilirim.
Nasıl bir çalışma yaptığınıza bakabilir miyiz?
Tabii.
Filiz Hanım, e, bu odayı nasıl tasarladınız anlatır mısınız?
Evet, e, arkadaşım aslında arkeolog ve müzeci. üç yıldan beri biriktirdiği bir sürü objeler olduğunu söyledi. Ve bu dernek binasını da tutmamızın amacı eski belediye binasıydı ve çok metruk bir şekildeydi. Burada biz çok güzel bir e, okuma alanı, bir e, müze odası yapabiliriz diye düşündük. Hem çocuklar faydalanacak hem yazın gelen bütün diğer çocukların vakit geçirebileceği bir e, kültür evi olarak tasarladık.
Alan olarak, evet.
E, arkadaşımın tasarladığı bütün kitaplar burada. Daha sonrası da gelecek. E, hem burada oturacaklar, kitap okuyacaklar. Hem de iki tane öğretmen kızımız var, yeni mezun oldu. Geldiklerinde yabancı dil, matematik eğitimleri alabilecekler.
Çocuklara ders de görebilecek burada, doğru mu?
Tabii ki, tabii ki. Hem puzzle'larla, matematik oyunlarıyla burada çok güzel etkinlik alanlarımız olacak. E, bizler de okuyacağız. Bazen çocuklarımız, gençlerimiz kitap da alıp gidebilecekler ve kitaplarımız çoğalmaya devam ediyor.
Buraya çoğunu yerleştiremedik arka tarafta.
Evet. Daha yeni olduğu için biraz daha değil mi?
Tabii ki e, açılalı zaten üç gün oldu. Bir gün önce festivalimiz yapıldı.
Evet. Hava festival yapmışsınız.
Evet, çocuk festivalimiz yapıldı. Uçurtmalar hediye ettik. Çocuklarımız çok mutlu oldular. E, hem geldiler burada oyun oynadılar. Hem çocuk parkımız var, orada oyun oynadılar. Ve güzel vakit geçiriyorlar. Çünkü yazları burada geçiren birçok çocuğumuz var ve neler yapabileceklerini bilmiyorlar.
Bilmiyorlar.
Onun için burası onlar için e, güzel vakit geçirecekleri yer oldu.
Evet. Güzel bir yer. Ee, bir de oyun salonunuz var galiba. Bir de oraya bakabilir miyiz?
Evet, onu da gösterelim. Tabii ki buyurun.
Tabii.
Burası da küçük çocuklarımızın oynayacağı minik oyuncaklar ve minik puzzle'larla doldurduk. Ee, burada da küçük arabalarımız ve e, güzel bir yolumuz var. Arabalarımız daha çok ama hepsini koyamadık buraya. Burada da küçük bir oyun evimiz, peluş oyuncaklarımız ve diğer oyuncaklarımız var. Burada resim de yapabiliyorlar. Resim kağıtlarımız ve beş yıl önceden, dört yıl önceden yaptıkları bütün çini motifleri, resimler hepsi isimleriyle yazılı. Diyecekler ki beş yıl sonra gelen çocuklarımız, aa biz ne kadar güzel evler yapmışız, ne kadar güzel resimler yapmışız diyecekler. Hepsini orada sergiliyoruz.
Filiz Hanım, e, bu nedir bize anlatır mısınız?
Şimdi Zile'miz çok önceki tarihlerde kurulmuş bir köy. Ee, tabii ki Roma İmparatorluğu'ndan beri gelen bir tarihçesi var. Çok evveliyatını bilmiyorum ama ondan sonra Osmanlılara, ondan sonra e, Türkiye Cumhuriyeti'ne kadar gelmiş. Eskiden Yeşil Zile, hatta Küçük İstanbul diye anılırmış. Neden diyeceksiniz? Burada bir kilise varmış ve bütün, tabii ki kilise varmış ve o kilisede bütün e, diğer şehirleri, diğer mahalleleri yönetirmiş.
Eski medeniyet ve yaşantı var, doğru mu?
Ve burada da biz e, anlatırken de Selçuklu motiflerini kullandık. E, medreselerin figürlerini kullandık. Eskiden zile kıyafetlerimiz burada anlatılıyor. Zile bebeklerimiz çok ünlü ama daha yapımına başlamadık. E, iki tane eskiden kullanılan çiti örnek gösterdik. Burada çocuklarımızın e, zile evlerimiz çok güzel bizim. Kerpiçten yapılma, e, hatta üç kata kadar çıkabiliyor ve çok sağlam yapısı. Çoğu yıkılmış ama biz var olanları kurtarma çabasındayız. Çocuklarımıza da bunu aşılamak istiyoruz. Onun için burada evler yapsınlar, oradaki tahtalarla duvarlar örsünler, buradaki puzzle'larla da çalışma yapsınlar amacıyla bunları koyduk. Burada da e, yine dört yıl önce, pandemiden önce yaptığımız kadınlarımızla kırk yama çalışması. Festivalde hem çocuklarımız Hacivat Karagöz kuklaları yaptılar, oynattılar. Hem biz kırk yama çalışmaları yaptık. Çok güzel bir etkinlikti. Müzik, müziğimiz vardı, açık hava sinemamız vardı. beş yıldan beri pandemi de aksatsa bile çok güzel Eğlenceli vakitler geçirdi çocuklarımız.
Filiz Hanım, burası e, bizim bildiğimiz e, eski belediye binası.
Evet.
Siz burayı bayağı bir güzelleştirmişsiniz. E, güzel bir kültür evine çevirmişsiniz.
Teşekkür ederiz.
E, bunu buradaki çelik kasalarını anlayabiliyoruz.
Evet, şimdi iki tane çelik kasamız var ve biz bunu kaldıramadık.
Değerli takipçilerimiz. <laughs>
Şimdi hep kadınlar çabalıyoruz ama gerçekten Zile'mizin beyleri de çok yardımcı oldular.
Evet. Evet.
Ama e, Bilgehan arkadaşımız dediğim gibi müzeci, arkeolog ama ben bunu dedi sanatsal bir esere çevireyim.
Evet.
Ben yirmi altı yıllık bankacıyım ve bütün hep kasalarda geçti ömrüm.
Evet.
Bir kasanın bu hale gelebileceğini hiç düşünmezdim, inanın.
Aklıma gelmezdi diyorsunuz. Evet, güzel olmuş.
E, zinet eşyaları e, sahte, yani o gerçek değil ama e, çeyizler koyduk, Osmanlı'yı anlatan motifler koyduk.
Evet, tabii ki.
Orası bir Osmanlı köşesi oldu. Karşıda mesela e, hiçbir şeye atmıyor. Arkadaşım üç yıldan beri eşya biriktiriyor, obje biriktiriyor dedim ya.
Evet.
E, kapısının önüne bir komşusu buradaki somya örtüsünü atmış.
Evet.
Bakın çöpe atmış, almış yıkamış, böyle bir örtü haline getirdi.
Evet, eski bir somyası. Evet, evet.
Bakar mısınız?
Onu böyle bir dekor yapmış.
Hiç, hiç aklımıza gelmezdi böyle bir şey bizim.
Çok güzel düşünmüş. Evet.
Evet.
Filiz Hanım, e, burada da Zile'nin anlatım köşesi var galiba.
Evet, evet. Zile'nin evlerinin ve kapılarının tanıtımı var. Daha objelerimiz çok olacak, fotoğraflarımız çok olacak ama ilk bu işlere başladığımız yer burada Efendi Ağa'nın külliye kapısı. Efendi Ağa Camisi ve külliye kapısı bir bütündür. Buranın yıkılma tehlikesine karşı ben beş yıl önce Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ne bir dilekçe yazmıştım. Orada e, Banu Hanım e, geldi ve tespit etti. Bize söylediği şuydu: bireysel anlamda siz evlerinizi, kapılarınızı koruma altına alın. Ancak ondan sonra devlet ya da belediye desteğiyle biz sizlere yardımcı olabiliriz dediler.
Restore edilebilir tabii, evet.
Biz de bu amaçla asıl amacımız işte kerpiç evlerimizi korumak, kapılarımızı kurtarmak ve Zile'nin tanıtımına faydamız olsun bir nebze diye düşündük. Ve burada da Zile'nin bazı evlerinin görselleri var. İç odalarının dizaynı var. Gerçekten eski kerpiç evlerin dizaynları çok güzel. Ve üç yüz dört yüz yıldır ayakta kalan kerpiç evlerimiz.
Kerpiç evlerimiz. Ediyoruz.
Rica ederim. Geldiğiniz için teşekkür ederim.
E, çok güzel, biz teşekkür ederiz. Çok güzel bir e, çalışma yapmışsınız. E, peki şunu söyleyelim size, şöyle bir soru soralım Filiz Hanım. Burayı Develi'den e, takipçilerimizin ziyaret etmek istediklerinde e, çocuklarıyla beraber gelip ziyaret edebilirler mi?
Tabii ki, tabii ki.
E, her gün açık mı burası acaba?
Şu anda ilk e, tanıtım amacıyla her gün açık olacağız ama belli saatlerde üç ile altı arası açık olacağız. Yine de erken geldiklerinde, görmek istediklerinde kapıya bir telefon yazacağız. O telefonu açtıklarında arkadaşlarımız gelip gezdirebilirler.
Biz gelip gösterebiliriz diyorsunuz.
Çocukları oyun oynayabilir, kitaplarını alabilirler, gezebilirler.
Evet. Değerli takipçilerimiz, e, Filiz Hanım ve <clears throat> arkadaşları çok güzel bir çalışma yapmışlar. E, yer olarak ben size tarif edeyim. Yer Develi Zile Mahallesi. E, Zile Mahallesi eski belediye binası olduğu için çoğu kişi bilir zaten. Çocuklarınızla gelebilirsiniz. E, güzel bir yer açmışlar. E, çocuklarınızla oynayabileceği, zaman geçirebileceği, sizlerin de e, oturup e, bir çay içebileceği, doğru mu?
Evet, doğru.
Güzel bir yer tasarlamışlar. Kendilerine bu girişimden dolayı biz teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Katkılarınızı bekliyoruz.
İnşallah. Tüm Develi halkını bekliyoruz.
Bekliyoruz.